Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Titan kameramanı geliştiriyoruz. Titan kamera. Titan kamera. Evet, çıktı burada. Eminim kesinlikle. Evet, şimdilik bir Titan kameraman seçelim. Ne olsun? Hı, bunu seçtik. Tamamdır, yüklendi. Şunu büyütelim az. Büyüt. Şu ekranı da bir büyütelim de. Gel buraya bakalım Titan kameraman. Heh. Şuna arkadaşlar bakın, buna güzel güzel şeyler ekleyeceğiz. Şunu da alalım. Ekleyelim şöyle. Evet. Şunu bakın şöyle kamerasının üstüne ekledik. Bunu da ekleyelim. Yine aynısı ama bu sefer tersini yapacağız. Çünkü neden olmasın? Hop. Tamamdır. Şimdi böyle oldu arkadaşlar. Şöyle yiyelim. Hmm. Acaba ne olsun? Aha, da kılıç. Titan T V Man'in kılıcı. Bu, bu ne lan? Kılıcı sil, bir daha alacağız. Neydi lan az önce? Heh. Hop, şuraya bakın, bir kılıcı ekleyelim. Heh, işte bu oldu be. Bakın arkadaşlar, bu tam da bana oldu. Şöyle gidelim. Evet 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 evet. Şimdi ne yapacağız şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de bir tane balta alacağız. Evet, Thor'un baltasına benziyor lan bu. İşte bakın böyle. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Evet. Şimdi hoparlör eklemeyeceğim arkadaşlar. Yani o yüzden boşuna yapmayın. Evet. Şimdi ise ne ekleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Şimdi çok garip bir şey. Hmm. Acaba ne eklesem? Tabii ki de Tabii ki de şu T V'lere ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü neden öyle olmasın? Bak biz şu an Titan kameramanı geliştiriyoruz arkadaşlar. Biz şu an Titan kameramanı geliştiren kişiyiz. Hadi bakalım. Şunu neresine takalım arkadaşlar? Bacağına mı? Bacağına takacağız derseniz yok ya da şu kafasının üstüne takak ya. Uy, arkadaşlar çok güzel durmadı mı? Bakın aynı Titan Speaker beni bahsetti. Bakın çok güzel. Evet arkadaşlar şu anda hmm. Evet arkadaşlar bakın şu anda son dokunuşları yapalım. Hmm, acaba ne eklesek? Hmm. Evet arkadaşlar bakın şu anda bu son dokunuşla beraber e, bitmiş olacak. Evet, ne ekliyoruz bakalım bir bakalım bakalım. Hmm, işte bakın şu kamerayı ekleyeceğiz derdim de yok. Başka ne ekleyek arkadaşlar? Ne ekleyek ne ekleyek ne ekleyek? Hmm. Hem de bakın işte bunu ekleyeceğiz. Bakın şimdi şunu bir şu T V'ye takalım diyeceğim. Evet ve bu olacak. Evet. Birincisini yok. Ya bunu T V'ye takmayalım da kılıca takalım. Ya bu ne lan? Nasıl bir şey oldu? Hadi bakalım arkadaşlar. Evet ve şu anda bakın bunu kılıcı takmak üzereyiz ve taktık. Oldu arkadaşlar. Evet şu anda bakın nasıl güzel olduysanız abone olup like atın ve görüşürüz, bay bay. Abone olup like atın ve en önemlisi abone olun.